Öl artık lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Oğlum ölmüyor ya. Of ya, ölmezsen ölme ya. Ben çıkıyorum ya. Oynamayacağım bu oyunu ya. Neyse arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte, yani Çakır'la birlikte aslında oyun oynayacağız arkadaşlar. Ama Çakır tabi uyanıksa. Çakır aç kapıyı. Çakır. Çakır.
Sen kimsin?
Bekir ben, Bekir. Çakır açsana kapıyı. Allah Allah, illa kapıyı kırdıracaksın. Tamam lan, kapıyı kırarım ben de. İzleyin arkadaşlar. Heh, kırdım. Şimdi Çakır Bey'e bakalım. Oo.
Sen ne yapıyorsun lan? Niye içeri giriyorsun?
Yani Çakır açmadın kapıyı, ne bileyim oyun oynuyorsundur veya uyuyorsundur sandım.
Sen kimsin be?
Yenge ben Çakır'ın arkadaşıyım vallahi ya.
Git buradan Bekir ya.
Niye? Tamam gideyim peki, sıkıntı yok. Yenge kusura bakma, özür dilerim. Arkadaşlar biz gidelim, bize de yakışmaz zaten. Şöyle koyduk. Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Ama yaptığı da yanlış bir hareketti arkadaşlar ya. Vallahi neyse Çakır, seninle görüşeceğiz. Aa, şurası camları mı? Tamam. Tamam, o dursun be. Arkadaşlar ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. İzleyin şimdi. Benim sandıkta eşyalarım olması lazım. Aynen. Tamam. Şimdi şunları bir alalım arkadaşlar. Evet evet evet. Şimdi Çakır var ya, hayatının şokunu yaşayacak arkadaşlar. İzleyin. Demek ki sen beni sevgilinle aldatırsın. Ay pardon, ne aldatması lan. Sen beni sevgilinle şey yaparsın işte. Trollersin mi diyeyim, ne diyeyim artık ya. Hiçbir sıkıntı yok. O camı hatırladınız mı arkadaşlar? Bak camı hatırlayın. Oradaki camı iyi bir hatırlayın. Tamam. Şimdi bunlar arkadaşlar, bunlar köylü. Şunlar da çeşitli dinamitler. Tam hepsini bilmiyorum ben de. Şimdi görünmezlik iksiri atarım bir tane. Tamam mı? Görünmezlik iksiri attık. Tamam. Şimdi biz mükemmeliz. Başka ne yapabiliriz bakayım chest'e. Tamam, chest'teki her şeyi almışız zaten. Şimdi bakalım. Şu güzelmiş, şu güzelmiş, şu güzelmiş. Tamam ya, şunları bir alalım. Bir de hook'u alalım. Tamam. Deneyeceğiz arkadaşlar. Dinamitleri Çakır'ın var ya kafasında patlatacağım arkadaşlar. Sadece izleyin beni. Hemen şöyle bir geçelim bakalım. Şöyle çaktırmadan cama geçelim bakalım. Şurası boş kalsın arkadaşlar, beni görmesin elimdeki item'dan. Şöyle şöyle şöyle. Bakalım arkadaşlar ne yapıyorlar şimdi. Evet. Ulan hadi çık lan. Hadi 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 hadi. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Abo, bunlar hala işi pişiriyor arkadaşlar.
Aşkım ben acıktım ya.
Tamam acıktın mı? Şey, önümüzdeki tavuğu yiyelim aşkım.
Yok ben sevmiyorum onu ya, tavuk. Iiii, tavuk yemem ben, veganım ben, vegan.
Ha, vegan ne oluyor?
İşte et süt falan yemiyorum ya.
Ha, iyi, ne vereyim? Pasta yapayım aşağıdan, kebap falan yaptırayım.
Ya sen <laughs> dalga mı geçiyorsun ya?
Ne dedim ya, Allah Allah. Neyse tamam, yaparız bir şeyler ya. Bir bakayım şöyle mutfağa. Aşkım şimdi sana var ya, kendi ellerimle kruvasan yapacağım.
Ne, kruvasan mı? Yapabilir misin ki sen?
Ya sen rahat olsana bir. Yani güzellik bir rahat ol ya, ben şimdi halledeyim 2 dakikada.
Ay sana güveniyorum ya. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bunlar işi pişirmişken biz de şu çatıdan bir tırmanalım arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım, tırmanırım ya buraya. Aynen şöyle. Oo, yağmur yağıyor. Bir dakika arkadaşlar. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yağmuru kapattık. Hemen şöyle bir geçelim şuradan. Hop. Allah, atlayamadık ya. Vallahi arkadaşlar yapamayacağız galiba biz burayı. Şöyle atlayalım şuraya, atlarız lan. Heh, işte bu. Ondan sonra şuraya bir atlasak. Dur bir dakika ya. Şöyle lan, hadi lan. Ulan oğlum. Burası da yani zor ya. Şu hook bayağı zorluyor beni artık. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle şunu nasıl koyabilirim ya? Şuraya koysam. Ondan sonra şöyle bir atsam şunu da. Ulan lan nasıl yapacağım lan? Heh, tamamdır. Şimdi arkadaşlar rahatta kalalım öncelikle. Şimdi bir rahatta kalalım. Kazmamız var mı? Kazmamız yok. Evet, kazmamız olmadığı için bu bizi biraz eksiye düşürecek ama hiçbir sıkıntı yok. Şöyle şunu bir alalım. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Şuradaki cama yaklaşmayı düşünüyorum. Aynen, tamamdır. Şimdi bu çok iyi oldu. Şöyle şöyle bir merdiven yapacağım arkadaşlar. İçeri ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Kadının karnı acıkmış değil mi? İzleyin şimdi. Karnın acıktı demek senin ha. Dur bakalım arkadaşlar ne yapıyorlar. Aynen, hiçbir sıkıntı yok gibi. Şu camdan içeri atabilsem. Şöyle. Allah, atamadım lan. Ulan atamadım lan. Oğlum ikisinden de çok garip ses çıktı arkadaşlar, duydunuz mu? Bunu kim attı buraya? Oo, Çakır'a bak sen ya. Oha. Vay vay Çakır'a vay. Ulan gene attım da bu sefer gene atamadım ya. Yanlış attık ya. Dur şöyle yapacağım arkadaşlar. İçeri kıracağım. Al bakalım. Şöyle alın lan, alın lan. Oğlum havadan pasta yağıyor mu evimize? Aşkım benim. Bak bir hele aşkım, niye böyle bir şey oluyor? Ay ne bileyim ya, senin yüzünden bunların hepsi. Ne ben ne yaptım ya? Ben mi atıyorum sanki pastaları ya? Allah Allah. Arkadaşlar kaçalım hemen, hemen kaçalım arkadaşlar. Aa, bizim görmezliğimiz de bitmiş tam o sıra. Vallahi çok iyi zamana denk geldi. Şöyle hemen görünmezliğimizi tekrar kullandık. Şimdi arkadaşlar içeri ne yapacağım biliyor musunuz? Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapalım biliyor musunuz? Şu. İzleyin izleyin şimdi, izleyin. Şimdi bu chicken arkadaşlar. Tavuk işte arkadaşlar. <laughs> Tavuğu attım arkadaşlar. Şöyle tavuk içi altınca da arkadaşlar tavuk çıkacak karşılarına. Şimdi üstten biraz daha onlara bir şey atmam lazım. Şöyle arkadaşlar bizim köylülerimiz vardı hatırladıysanız. Şöyle köylüler de Allah, Çakır'a bak ya, Çakır bakıyor. Buralara ne oluyor ya? Kim yapıyor bunları ya? Allah Allah. Allah, sen kimsin lan köylü? Köylü geldi arkadaşlar evimize ya. Vallahi köylü bile geliyor artık ya. Kim yapıyor bunları? Köylüyü kim çağırdı bizim evimize? Aşkım sen mi çağırdın köylüyü? Ya canım sen mal mısın ya? Ben niye çağırayım ya? Aa tamam, sıkıntı yok. Sen çağırdın sandım da. Sen yoksan tamam, okey.
Arkadaşlar bakın birbirlerini yiyorlar. Demek siz beni trollersiniz ha. Al lan içeriye. Al lan. Arkadaşlar attığım bombalar da bayağı etkili bombalar galiba. Tam anlamadım ama. Burada cam diyor. Ghostly. Bir de şu var arkadaşlar. Şuna bir bakalım. Şöyle attım içeri. İnşallah güzel bir şeydir arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne oldu ki acaba? Bakalım arkadaşlar. Bir şey olmamış. Hadi. Allah Allah. Ha bu fake'miş. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Şöyle attım arkadaşlar bir tane. Aa! <laughs> Lan ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar bakın. Mavi koyun. Oha, koyunlar uçuyor.
Kim yapıyor bunları? Sen nereden geldin koyun?
Arkadaşlar çok güzel oldu ya. Valla çok güzel bir kışkırtma ya. Çakır hak etmişti bunu. Şimdi arkadaşlar buraları kapatıyorum şöyle. Şöyle atabilirsem tam hizasına doğru öyle kapatmaya çalışacağım da atamıyorum ya. Şöyle yapsak. Hadi lan kapan artık. Ha tamam, içeriği kapattım arkadaşlar. İçerisi full kapalı, tamam mı? Arkadaşlar Çakır alttan gelecek ya, alttan gelince de bunları görecek. Şunlara bir yol açayım arkadaşlar. Hemen adam buradan çıkabilsin ya, o kadar da insafsız olmayalım bence. Vallahi tamam, çok iyi. Görüyorsunuz arkadaşlar, evi mahvettik Vallahi çok güzel ettik yani. Neymiş arkadaşlar? Dostunuzu satmayacakmışsınız ya bir tane kız için. Şimdi benim ona biraz daha bir şeyler yapmam lazım ama yani. Çakır bana çünkü büyük bir yanlış yaptı arkadaşlar. Büyük bir yanlışın karşılığı da olmalı bence. Başka ne atabiliriz? Arkadaşlar düşünüyorum da aklıma da hiçbir şey gelmiyor. Bence yani öldürdük yeter zaten. Şöyle camdan tırmanacağım arkadaşlar. Şöyle bir bak. Allah lan oğlum. Hadi git şuraya. Heh tamam. Şöyle bir yukarı tırmanalım. Bakalım Çakır'a ne yapıyor? Çakır hala burada.
Koyun, koyun tekmeleme beni ya. Of, aşkım neredesin, seni göremiyorum.
Ya sen salak mısın ya? Ben seninle niye buluştum ya? <laughs>
Ya özür dilerim, ben bir şey yapmadım ya. Vallahi görüyorsun ya.
Arkadaşlar vallahi birbirlerine girdiler. Vallahi çok güzel oldu. Bu neymiş? Bulut diyor bu. Bakalım. Şöyle bir Allah lan. Ne oluyor? Ha pardon, yanlış oldu. Şöyle bir atalım arkadaşlar da şuraya bir kırsak mı önce? Bakalım arkadaşlar. Heh tamam. Şöyle bakalım ne işe yarıyor bu? Oo! <laughs> Hadi bakalım.
Lan kedi pis pis git lan buradan.
Ay kediye korkum var benim ya. Kediyi niye çağırdın ya? <laughs>
Ben bir şey yapmıyorum ya vallahi ya vallahi. Aşkım ben hiçbir şey yapmıyorum.
Arkadaşlar çok güzel oldu ya. Oy mahalleye vallahi kedi bastı arkadaşlar ya. Abo. Şimdi Çakır evden çıkarsa var ya direkt ölür ya. <laughs> Çakır da istemez arkadaşlar kediyi bu arada. Başka var mı bizim atabileceğimiz bir şey? Şöyle bakalım. Ghostly. Bu neymiş? Şöyle fırlatalım. Şöyle. Oo, hayalet diyor. Hayalet bombası galiba bu. Ama ne yapıyor ki? İyi patlatıyor mu bu? İyi patlatmıyor galiba. Böylesine süs galiba. Lan ne oluyor? Oyunum çöktü. Vallahi bunlar yüzünden oyunum çöktü. O yüzden bunları bir öldürelim arkadaşlar ya. Gelin lan buraya. Gelin lan.
Ulan oğlum. Neyse sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Oha! Arkadaşlar çok güzeldi. Vallahi çok güzeldi. Bir tane daha attım şöyle. Bakın arkadaşlar yıldırım çakıyor. Ulan çok güzeldi lan. Şöyle bir tane atalım arkadaşlar Çakırların evine. Çakır demek beni satıyor ha. Lan dur bana gelmesin tamam. Oradan sekip bana gelirse çok kötü olur arkadaşlar. Mahalle yanıyor dur ya, ben bunları söndüreyim arkadaşlar. Mahalle yanıyor valla. Yanlış olur. Bütün mahalleye yakmayalım Çakır'a intikam alacağız diye. Bir dakika hadi. Ay şimdi 2 saat bunları söndürmesi var ya. Kendi yaptığım şeyde kendim bozuluyorum ya. Ben anlamadım ki. Çık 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 çık. Arkadaşlar şu görünmezliğin bitmesini bekliyorum. Bir dakika görünmezliğin bitsin. Ondan sonra Çakır'ın yanına gireceğim diyeceğim. Ne oldu ben yapmamışım gibi davranacağım arkadaşlar. Hiç çaktırmayın. Moral bozukluğuna gerek yok. Çünkü Çakır bana yanlış yaptı arkadaşlar. Bunu sonuna kadar hak eden birisi varsa o da tabii ki de Çakır'dır arkadaşlar. Şunları bir keselim arkadaşlar. Bakayım kaç dakikası kaldı? 30 saniyesi. 30 saniye. 30 saniye bekleriz. O sıra evine bakalım nesi varmış Çakır'ın. Çakır'ın da hiçbir şey yok arkadaşlar ya. Vallahi fas fakir ya. Allah'ım ya. Bakalım. 20. Hadi ya, hadi hızlı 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 hızlı. Hızlı ya. Vallahi kedi öldürüyorum burada ya yanlışlıkla. Hadi. Şöyle bir tane daha kek atalım <laughs> arkadaşlar. İyi iyi tamam 10. Evet hadi. Yavaştan giriyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Şunları bir öldürelim. Çakır geldim geldim. Neredesin Çakır? Bu haline evin ya.
Bekir ne yaptın sen ya?
Ne yaptım? Yardıma geldim. Ne olmuş bu eve ya? Ne diyor? Seyirsiz mektuz bir şeyler diyor bu.
Ya Bekir ya, evim gitti Bekir ya. Niye böyle bir şey yaptın?
Çakır sen iyi misin ya? Ben niye böyle bir şey yapayım ya? Allah Allah ya. Yenge iyi misin?
Ya bırakın beni ya. Vallahi yaptığınıza bakın ya.
Ne yaptık ya? Allah Allah. Yardıma geldim Çakır, niye bana iftira atıyorsun?
Öyle mi? Vallahi sağ olasın kardeşim benim ya. Vallahi evi gitti ya. Evi gitti ya. <laughs>
Vallahi olur öyle şeyler Çakır da ne yaptınız eve? Nasıl oldu bu?
Vallahi eve gökten kek geldi işte, pasta geldi, kedi geldi, koyun geldi. Ya ben ne yapacağım bilmiyorum ya.
Çakır gel evi temizleyelim dostum ya. Vallahi ben sana yardıma geldim, haberin olsun yani. Sen de git öl ya. Arkadaşlar görüyorsunuz ya, Çakır'a yardıma geliyorum. Bir de gelmiş bana laf atıyor ya. Çaktırmayın arkadaşlar ya.
Ne dedin, çaktırmayın mı dedin?
Yok buraları kıralım dedim ya. Ne çaktırmaması Çakır, ne yaptık da çaktırmayayım sanki. Allah Allah. Yenge kurtaralım mı seni oradan? Kurtarıyorum, bekle geliyorum yenge. Bir dakika şuraya geçeyim. Tamam. Buyur yenge gel.
Ya bırak ben burada duracağım ya.
Tamam sen bilirsin yenge ya. Adama yardım ediyoruz. Bu da ayrı bir şey ya. Neyse tencere kapak mı diyorlar. Aynısı, ikiniz de birbirini bulmuşsunuz ya valla. İkiniz de birbirinizi bulmuşsunuz. Hemen şuraları geçelim kıralım. Ya hadi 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 sen de öl artık. Tamam. Tamam. Tamamdır. Çakır iyi misin dostum?
İyiyim dostum, iyiyim.
İyi tamam o zaman ya. Vallahi yenge kusura bakma. Çakır normalde iyi biridir de işte bugün böyle bir aksilikler oluyor.
Ya ben evime gidiyorum ya. Taksi çağırın bana ya.
Taksi mi çağıralım? Taksinin numarası var mı?
Taksinin numarası bende yok ki. Nasıl gidecek bu karı?
Karı mı? Yani yanlış oluyor. Çakır deli misin ya? Bu senin sevgilin, doğru ya konuş.
Özür dilerim, doğru. Bu sevgilim benim değil mi? Ben ne bileyim, hayatımda elime kız eli bile değmemiş.
Haklısın Çakır. Görüyorsun değil mi yenge ne diyor senin hakkında?
Ya bırakın gidiyorum ya. Gitmek istiyorum. Beni götürün artık ya. <laughs> Ben niye geldim ya?
Yenge. Yenge demişim. Kız arkadaşım yani sevgilim. Yani ben bir şey yapmadım bebeğim.
Oo arkadaşlar ben yavaştan kaçayım. Bunlar birbirine girecek. Yenge dedi kıza arkadaşımız. Çakır arkadaşımız kıza yenge dedi. Ben de bu videonun sonuna geleyim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.